Merhaba arkadaşlar, Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu şu olacak. Yine yine çok sorulan sorular arasında yer almakta. Rektefelik motor nasıl anlaşılır? Yani aracınızın motorunun rektefelik olup olmadığınızı anlamanın e, yolları nelerdir onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi bu tarz konularda bu motorun e, yani aracın motor isteyip istemediğini anlatan şey e, dumandır arkadaşlar. E, araçın farklı renk dumanlar, farklı yerden çıkan dumanlar aracınızın motorunun bitip bitmediğini, yani, yani aracınızın motoruna rektefe gerekip gerekmediğini anlatan durumlardır. Mesela e, aracınız devamlı su eksiltiyorsa, aracınızın egzozundan su damlaları geliyor ve yoğun şekilde beyaz duman atıyorsa bu mesela aracınızın e, contasının gidik olduğuna işarettir. Yani aracınızın e, contasının değişmesi gerektiğine işarettir. Bu motorun bitik olduğunu göstermez. Tamam, motorla alakalı bir sorun vardır. E, yani conta e, dikkate alınmayacak bir arıza değil. Ama bu motorun bitik olduğunu göstermez. Bu contanın yanmış olabileceğini gösterir ve buna göre işlem yapılması gerekmektedir. Şimdi aracınızın egzozundan siyah duman geliyordur. Bu ne bileyim e, E G R valfinizin tıkalı ya da arızalı olabileceğine ya da aracınızın enjektörlerinin işeme yapıyor olabileceğine, yani arızalı olabileceğine işarettir. Bu tarz durumlar farklı arızalara sebebiyet göstermektedir. Şimdi aracınızın egzozundan mavi duman gelmesi, mesela aracınızın egzozundan devamlı şekilde mavi duman geliyor. Bu aracınızın motorunun e, sıkıntılı olabileceğine işarettir. Şimdi egzozda mavi duman gelmesine sebebiyet veren farklı unsurlar da var. E, ama genelde dikkate alınması gereken bir arızadır ve bu arıza e, genelde motor kaynaklı olmaktadır ve ciddi maliyetler içeren bir arızadır. Ama dediğim gibi farklı şeylerden dolayı da araç egzozdan mavi duman e, atabilir. Şimdi araç egzozdan mavi duman atıyor diye motor rektefe istiyor e, diyemeyiz dersek yanlış olur. Ama dediğim gibi dikkate alınması gereken bir arızadır. Bu tarz yani araçtan gelen dumanlar, kokular bu tarz arızaları göstermektedir. Şimdi aracınızın motorunun rektefelik olup olmadığını anlamanın yollarını anlatayım size. E, şimdi arkadaşlar e, eski tip araçlarda şöyle bir şey vardı. Aracınızın yağ kapağını açıyordunuz. Motor sıcakken ve rolantide çalışır durumdayken yağ kapağını açıyorduk. Yağ kapağından böyle e, çok fazla yağ sıçratma varsa ve buradan duman geliyorsa aracın motorunun, yani dumandan ziyade hava bile geliyor olsa, yani yoğun şekilde aracınızın e, motorunun rektefe gerektiğini e, anlayabiliyorduk. Ama artık yeni nesil araçlarda bu tarz bir durum söz konusu değil. O yüzden bunu dikkate almamanızı öneririm. Şöyle yapın. E, araç rolantide çalışıyor, motor sıcak. Bakın bu iki konu oldukça önemli. Araç e, motoru sıcak olacak ve araç rolantide çalışıyor olacak.
Siz çalışırken bu yağ çubuğunu çekeceksiniz. Şimdi yağ çubuğunu çektiğinizde buradan ee, böyle siyahla mavi arasında böyle gri renkte diyelim, koyu, yani siyaha daha yakın böyle duman geliyor. Yoğun bir şekilde duman geliyorsa ve aynı zamanda da böyle yanık yağ kokuları geliyorsa bu kesinlikle aracın motorunun bitik olduğuna işarettir. Bu tarz bir durum yaşandığında e, bu araç kendi aracınızsa kesinlikle aracın motorunu baktırmanız gerekmekte. Rektefeye kadar gitmesi gerekmekte. Eğer ki bu tarz bir araç satın alacaksanız bu motorun bitik olduğunu bilerek satın alın, size ciddi masraflar çıkaracaktır. Bu kesinlikle önemli bir detaydır. Bakın, aracın motoru sıcak durumda, yani aracın motoru yorulmuş olsun, rolantide çalışıyor olsun ve bu yağ çubuğunu çektiğinizde buradan e, yanık yağ kokusuyla birlikte yoğun şekilde duman geliyorsa, yani şuradan gri, siyah, mavi arası, hani böyle koyu renkte, beyaz değil, yani koyu renkte bir duman geliyorsa bu aracın motorunun bitik olduğuna, yani aracın motorunun rektefelik olduğuna e, işarettir. Bu motoruna bakılması gerekmektedir. E, yüzde yüz sonuç verir mi? yüzde doksan verir. yüzde on şey yapmaz. Garanti olsun istiyorsanız eğer, yani bu tarz bir durumla uğraşmak yerine garanti olsun istiyorsanız eğer aracınıza kompresyon testi yaptırırsınız. Bunu motorcular, e, ekspertizler birçok yer yapar. Aracına kompresyon testi yaptırırsınız. Kompresyon testinde aracın motorunun bitik olup olmadığı, yani rektefe gerekip gerekmediği e, ortaya çıkacaktır. Çünkü kompresyon testi yaptığınızda motordan e, hava kaçakları, yani e, vakum kaçakları olup olmadığı ortaya çıkacak. Bu durumda aracınızın motorunun e, ömrü, motorunun performansı ve motorunun rektefelik olup olmadığı ortaya çıkacaktır. Bu, bu iki hususla e, aracın motorunun rektefelik olup olmadığını anlarsınız. İlk husus şey, araç sıcakken, rolantide çalışırken yağ çubuğunu çektiğinizde hem yanık yağ kokusu, hem yağ sıçraması, hem de böyle buralardan duman, e, koyu renkte duman ve kompresyon testi. Bu iki işlemi uygulayarak aracın motorunun rektefelik olup olmadığını kolaylıkla anlayabilirsiniz. Eğer ki yeni bir araç alacaksanız ve kendiniz hani bu konu hakkında çok bir bilgi sahibi değilseniz bu yağ çubuğuna bakabilir ve kesinlikle egzozdan çıkan dumanın rengini dikkate alabilirsiniz. Ee, yine bu konuda ya da herhangi bir konuda sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler.